Devam edelim. Tahran yönetiminden İsrail'in Şam saldırısına misilleme tehdidi sürüyor. İran Genelkurmay Başkanı Muhammed Bakiri, İsrail'in Suriye'de İran Devrim Muhafızları üyelerini öldürdüğüne pişman olacağını söyledi.
زمان عملیات
İntikam operasyonunun zamanını, şeklini, planını İsrail'in yaptığına pişman edecek şekilde biz belirleyeceğiz. Bu kesinlikle yapılacaktır.
İran'dan Şam'da komutanlarını öldüren İsrail'e bir misilleme tehdidi daha geldi. İran Genelkurmay Başkanı Muhammed Bakiri, düşmanın Suriye'de İran Devrim Muhafızları üyelerini öldürdüğüne pişman olacağını söyledi.
تعیین می‌کنیم به نحوی که او را از
Şam'daki İran Büyükelçiliği'nin konsolosluk ek binasını yerle bir eden bir Nisan'daki saldırıda aralarında iki generalin de bulunduğu yedi devrim muhafızları ordusu mensubu ölmüştü. Bakiri, İran Devrim Muhafızları'nın dış operasyonlar kolu olan Kudüs gücünden ölen iki tuğgeneralden biri olan Muhammed Rıza Zahedi'yi anmak için İsfahan'ın merkezinde düzenlenen törende konuştu. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre altmış üç yaşındaki Zahedi, Kudüs gücünün Filistin toprakları Suriye ve Lübnan komutanıydı. Zahedi, iki bin yirmi yılında Amerika'nın Bağdat Havaalanı'na düzenlediği füze saldırısında Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden bu yana öldürülen en üst düzey İranlı askerdi.